Herkese hoş geldiniz diyorum. Bugün çok değerli konuklarımız ve önemli bir konumuz var. Sürdürülebilirlik konusu hepinizin bildiği gibi artık son dönemlerde çok popüler olan bir konu. Hemen hemen her sektörde sürdürülebilirlik artık olmazsa olmaz hedeflerin başında geliyor. Üretmek e, tek başına bir olay ama bunu sürdürülebilir kılmak, bu üretimi sürekli hale getirmek, istikrarı korumak, kaliteyi korumak, niceliğin yanında niteliği kovalamak çok önemli bir hedef. Dolayısıyla bugün de ben e, değerli üç konuğumla beraber bu konuda e, önemli bir bilgi birikimi sağlayacağımızı düşünüyorum. Bu kapsamda da ilk olarak e, Sayın Merkez İlişkiler Birliği Başkan Yardımcısı İhsan Bozyel'i sahneye davet ediyorum. Çok değerli bir sunum var. Ee, özellikle ülkemizdeki kültür balıkçılığı noktasında gelinen seviyenin hem teknolojik anlamda hem bilimsel anlamda e, hem de endüstriyel anlamda ne hale geldiğini, ne noktaya geldiğinin e, çok önemli bir sunum olacak. Bildiğiniz gibi ben bunu her yerde, her panelde çok gurur duyarak söylüyorum. Türkiye şu anda e, Avrupa Birliği ülkeleri arasında ve dünya ülkeleri arasında çupra ve levrek yavru balık üretiminde lider konumda. Bu bizi çok ayrıcalıklı ve çok özel kılıyor. E, bu yüzden de sürdürülebilirlik kavramı artık olmazsa olmaz bir ilke olarak karşımıza çıkıyor. Bu bakımdan e, küçük bir e, öykü gibi, bu başarı öyküsünü yazanlardan hemen hemen İhsan Bey de burada, Erçin Bey de burada.
Yakanıza takmanızı isteyeceğim. Yakanıza takın. Ben yardımcı olayım isterseniz.
E, bu öykünün nasıl ilerlediğini izlemek adına e, ben e, İhsan Bey'i sahneye davet ediyorum. Buyurun İhsan Bey.
Teşekkür ederim.